Merhaba arkadaşlar. Bugün size düğünde kullandığım aksesuarları, yani gelin çiçeğimi, gelin ayakkabımı, gelin tacımı, bunları göstermek istiyorum. Önce kınadan başlayayım. Kınada şu tacı takmıştım. Şöyle. Saçlarımı toplatmıştım, kınada açık değildi. Bunu kullanmıştım o yüzden. Ayakkabımı da şu an annemde olduğu için gösteremiyorum ayakkabımı sizlere. Daha sonra düğünde şu tacı kullandım. Duvakla birlikte uzun bir duvağım vardı. Onunla birlikte bunu kullanmıştım. Yani düğün çekimlerinde de şu tacımı kullandım. Böyle çiçekli, dışarıda olduğu için çekimler. Bunu kullanmak istedim. Yani şu çiçeğimle birlikte kullandım çekimlerde. Daha sonra bu çiçeği aldığım yerde bu tacı almıştım aslında ben ilk olarak. Bu tacın çiçekleri böyle birazcık şey olduğu için, büyük olduğu için hani ben daha çok böyle saçta daha küçük şeyleri seviyorum, taçları seviyorum. Bu birazcık büyük geldi yani. Kafamda kötü durdu, büyük durdu saçımda. O yüzden bunu kullanmak istemedim. Bu şekilde. Sonra bunu da gelinlikçimden almıştım. Bu çiçeği. Bu gelin çiçeğini. Bunun da renkleri güzel, böyle soft tonları var. Ama ben düğünde bu çiçeği kullanmayı tercih ettim. Bilmiyorum, bu daha çok hoşuma gitti. Daha çok beğendim. O yüzden bu çiçeği kullandım. Bu çiçeği hiç kullanmadım. Şimdi böyle evde aksesuar olarak kullanıyorum. Ama bu da çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı rengi var. Böyle. Daha sonra şu ayakkabılarımı da ben şeyde giymiştim. Nikahta giymiştim. Beyaz bir elbise giymiştim böyle. Üstü güpürlü. Dantel gibiydi böyle kendiliğinden. Onun altına giymiştim. Böyle ten rengi gibi çok güzel duruyor. Bacak boyunu falan uzun gösteriyor o yüzden. Giydiğimiz zaman. Böyle dizüstü bir etekle birlikte bu ayakkabıları giymiştim. Daha sonra şu ayakkabıyı gelin ayakkabısı olarak aldım. Ben böyle bu ayakkabı bana birazcık büyük gelmişti. Aslında bunun bir numara küçüğü de bana küçük geldiği için taban koydurttum. Şu şekilde jel tabanlardan koydurttum.
Ben böyle gelin ayakkabımı hep böyle sade olsun istedim. Hani böyle çok platform ya da ne bileyim böyle çok aşırı topuklu böyle bir şey olsun istemedim. Hani oynarken bile, hani giymeyeceksen bile gene de hani topuğu fazla olsun istemedim. Ve bu şekilde stiletto istedim hep. Sade olsun istedim. Bunu gördüm, bunu beğendim, bunu aldım. Şöyle. Sağ ayak <laughs> altına da böyle gördüğünüz gibi isimler yazdım. Gerçi böyle pek fazla silinen bir isim yok. Şurada birkaç isim var silinen. Şu an daha evlenen benden sonra kimse yok. O yüzden bilmiyorum yani. Öyle. Şunu da böyle düğünde hani rahatsız olursam takı töreninde, takı takılırken ya da ne bileyim oyun oynarken öyle yerlerde giymek için aldım. Hani çok fazla uzun süre ayakta kalacağım için böyle spor bir şey tercih ettim. Şu şekilde Converse bu da. Böyle bezden içi gözüküyor böyle dantel. Buraya böyle renkli kurdele takmışlar. Bu şekilde bunu aldım. Bu kurdelesini de değiştirebilirsiniz. Farklı renk yapabilirsiniz. Böyle hafif böyle parlak böyle simli gibi duruyor. Şu an tam olarak belli olmasa da biraz parlak ve simli böyle değişik bir şeyi var. Daha sonra düğünde masada kullandığım aksesuarlarım var. Düğün masasında gelin ve damada pasta ikram edildiğinde kullandığım aksesuarlarım var. Onlar da bunlar. Eşim böyle bordo bir damatlık giymişti. Böyle papyon takmıştı. Bu şekilde yaptırdık onunkini, onun bardağını. Bu şekilde kadeh. Şöyle iplerden yapmışlar. Kalın böyle bordo. Papyon yapmışlar. Düğme yapmışlar böyle bu şekilde. Bunu bu şekilde yapmışlar. Benim <laughs> gelinim de zaten bildiğiniz üzere böyle dantel olduğu için böyle yapmışlar. Buradaki kurdele takmışlar. Fiyonk yapmışlar. Bu şekilde dantelden altına da böyle puf puf bir şeyler takmışlar. O şekilde bu ikisini, bu kadehleri kullandık. Bunların içine meşrubat konuldu, meyve suyu konuldu. Daha sonra şöyle bir araba aksesuar olarak bir kapısında K, bir kapısında Ü yazıyor. Şöyle. Vos vos. Bu arabaları çok seviyorum. Pembe. Çok tatlı duruyor. Daha sonra şöyle bir Böyle iğnelik, pembe yine. Bunlara uygun olsun diye. Zaten gelin çiçeğim falan da pembeli olduğu için pembe yoğunluklu istedim ben. Böyle bana özel yapıldı. Hani istediğim renkte yapıldı. Kadehi mesela kendim seçtim. İçinde böyle inci, istiridye mi ne diyorlar bilmiyorum. Öyle bir şey var. Onu kendim seçtim. Kadehi kendim seçtim. Gelinle damat var böyle içinde. Süslemesini de onlara bıraktım. Hani pembeli olsun dedim. Kombin olarak böyle yapmışlar. Bu şekilde. Şöyle var tatlı tatlı. Böyle çatal. Şu şekilde. Yine bordo. Eşimin damat da bordo olduğu için buna uyumlu olaraktan böyle yapmışlar. Ve tabi beyaz şekilde. Altına inci geçirmişler. Bu şekilde çatallarımız da bunlardı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Düğün aksesuarlarım benim bu kadardı herhalde. <laughs> Öyle hatırlıyorum. Öyle. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.